KARS ve Erzurum donma noktasına geldi. Havaya atılan su buz olup yere düştü. Çatılarda 3 metreyi bulan sarkıtlar oluştu. Buz kırma timleri çatılarda tehlikeli mesaiye başladı.
İki yerde söbə yaxırıq, kömür söbəsi, təzək söbəsi, yenə də donuruz, yenə də donuruz.
Vatandaş iki soba yaktığı evinde
Zəməri ayı, havalar çok soyuq.
su bile havada donuyor.
Eksi bilmiyorum 40 kaç derece soyuq var. Donuruq valla.
Doğu'nun iki komşu kentinde termometre günlerdir eksi 20 dereceden yukarı çıkmıyor.
Çok korkuyoruz geçince altından. Yani başımıza düşerse felaketimiz olur.
Erzurum'da buz sarkıtları halkın kabusu oldu. Boyları 3 metreyi bulunca vatandaş yolda yürümeye korkar hale geldi.
Bayağı tedirgin ediyor bu bizi.
Çatıdan düşen sarkıtlar bizi gerçekten çok tedirgin ediyor.
Tabii ki de tedirgin oluyoruz.
Olası kazaların önüne geçmek için buz kırma timleri çatılarda kürekli mesaiye başladı.
Çatılarından sarkan buzların vatandaşın kafalarına düşmesinden endişeliyiz.
Aynı dakikalarda Kars'taysa kapılar, pencereler donmuştu.
Her taraf don. Camlar buz tutur, kapılar buz tutur.
Halk evine kapandı, mecbur kalmadıkça da kapı dışarı çıkamaz oldu.
Soyuq belə çəkir. Şeker tozu gibi, kristal şekeri.